Bismillah diyelim Mehmet'im, kaçak yolcuyu bilirsin dünyada. Şimdi bir standart yolcu vardır. Ücretini verir, bir yerden bir yere niyetlenir gider. Maneviyat da öyledir. Maneviyatta Allah'ın davet ettikleri var. Allah'ın davet etmedikleri, yani kaçak yolcular var. İşte bu çok sıkıntılı duruma düşenler, kafaları karışık olanlar, böyle maneviyat kovalayanların kaçak yolcu oluşundan dolayı kafa karışık, gönlü karışık. Halbuki biletli yolcu, yani hidayete gelmiş bir insan, beş vakit namazına, Kur'an'a amel yapacak. Yani hadisler geliyor, duyuyor, işitiyor, biliyor, teheccüd olabilir, başka ameller olabilir, gece ameli olabilir. Yani amellerle takılacak. Çalışıyorsa helal işte çalışacak, helal lokma kovalayacak, haram işte çıkacak, şeriata dikkat edecek, evinde şeriata dikkat edecek, yani ailesini de şeriata göre yaşatacak, onlara imkan sunacak. Yani Hazreti Resulullah'ın söylemlerini öğrenecek. Ölene kadar bu şekilde hem dünyada hem de amel olacak. Bu kaçak yolcu değildir. Bu adamı Allah Celle Celaluhu maneviyata da, dahil etmese bile bu insanı ölüm anında imanlı ölmeyi nasip eder. Bu imansız ölme çok tehlikelidir. Bunlar işte delalete düşenler. Hidayetliler ama delalete düşenler. İşte bunların kafası çok karışık. Bunların dünyada işleri de aksi, ahiret işleri de aksi. Sebebi maneviyata girmelerinden dolayı maneviyata giriyorlar. Allah'ın davet etmediği e, bir şekilde maneviyata girdiği zaman ne oluyor? O trene, o otobüse kaçak yolcu olarak biniyorsun. Zahirdeki hükmü neyse manada öyledir. İşte bu yüzden çok kafası karışık Müslüman var, sofi var. Sebebi de budur. Haddini aşma oluyor. Yani hidayet gelmiş, namazına sarıl, dünyayla ahireti birlikte götürmek mesele. Yani akıllı insanlar akıllı insan, yani kurtlanmayan insan, yani şeytana uymayan, yani nefsine itaat etmeyen. Nefsini tabii nefis, insan nefistir. Muhakkak gafil olacak, muhakkak bazen günaha meyilli olacak. Bunlar olacak. Zaten Allah Azze Celle Celaluhu bunları bilmiyor mu? Biliyor. Ama nedir? Tövbesi var, üzüntüsü var. Çünkü akıllı insan dünyadayken helal harama dikkat eden bir insan, manaya girmeyen bir insan zaten hep mutmain gezemez. Bazen oturur günahkar olduğunu, bazen oturur üzüntülü olur. Yani Allah onu düşündürtürür. Kendini kınayan olur. Yani sabit yaşayan insan, manalara yani kaçak girişi yapmayan insanlar huzurludur. Huzurlu insan, hidayetine sahip çıkan insan. Yani ibadet taatini yapıyor.
Dünyadaki işi neyse onunla meşgul. İşinin hukukunu, İslam yani öğrenmeye çalışacak. İlmin sonu olmadığını bilecek. Yani oldum yok. Oldum yok. Tamam. Allah benden razı oldu. Yok yok. İnsan e, kendi kaderinin üzerine dümdüz gidecek. Kaderi teferruatını öğrenecek. Dinin teferruatını öğrenecek. İlmi, İslam'ın hukukunu öğrenmeye çalışacak. Haram, helali, yani beş tane günah olmadığını idrakında olacak. Yani taklit şuurunda yaşayacak, huzurlu olacak. İşte manaya dalan hırsız oluyor. Arsız oluyor. Neden? Allah'ın davet etmediği halde dikkat etmek lazım. Çünkü biz etrafta bunları tefekkür ettik, gördük değil mi? Ne yapıyor Sofi? Anlam veriyor. Anlam veriyor. Hikmet çözüyor. Hikmetlendiğini iddia ediyor. Sonra ne yapıyor? Murat kulum, yok bilmem neyi, bunlara giriyor. İşte bunlar batini, batini. Yani tasavvufta en tehlikeli zümre de bunlar. Batiniliğe giriyorlar. Allah davet etmemiş, onlar kendi kendine davet çıkarmışlar. İşte kaçak nasıl dünyada kaçak yolcu sevilmezse, işte tasavvufa da maneviyatlara giren de aynıdır. Allah nazarında sevimsizdir. Allah kalplere nazar ediyor ya. E düşünsene şimdi. Allah sana ilhamlı nefis değilsin. E, ta, sultandan yani mürşid-i kamilden direkt alan değilsin. Sen ama kendince ilhamlı nefis olduğunu iddia ediyorsun. Bak dikkat et. Ne yapıyorlar? Benim kalbime geliyor. İşte bak hep aynı hareketleri yapıyorlar. Benim kalbime geliyor. Yani ilhamlı olduklarını iddia ediyorlar. Şeytana bağlılar, Allah'a bağlı olduklarını iddia ediyorlar. Duygum benim böyle, ben temizim. Ne bu, nereden delilin ne? Duygum. Kalbime geliyor. Evet, delilin bu mu? Yani delile bak. Ne diyor biliyor musun? İlhamlıyım diyor. Halbuki değil. Ne şeyhine sormuş, ne büyük alimlere sormuş, ne salih kullara sormuş, ne sırf hep kalbine dayanıyor. Hep kalbine, hep kalbine. Bir insan hep kalbine yani iç sesine dönerse bu insan öyle zannediyor. Şeytanın ta- tasarrufiyetine giriyor. Neden peki giriyor? Haddini aşıyor. Haddini aştığı için Allah gazaplanıyor. Allah'ın gazabı illa yıldırım, deprem, çatıdan bir şey düşmesi değildir. Bozuk ve sapık itikadı Allah'ın en büyük gazabıdır. Çünkü imansız öleceksin sonunda. İmansız ölmek var. Daha sen imansız öldükten sonra kime ne yani baktığın, kestiğin, incelediğin insanları mı araştıracaksın zannediyorsun? Azap ölüm anında başlıyor ya. Kimseye bakacak gücün yok ya. Kendinle meşgulsün. O yüzden işte çok dikkat etmek lazım gerekiyor tarikatta. Tasavvufa işte böyledir. Çünkü insan kaçak yolcu olduğu zaman işi biter kardeşim.
Halbuki ne güzel Rabbil Alem merhamet etmiş, hidayeti vermiş. Kime vermiş? Bana vermiş. Benim dünyam belli. Benim anam babam medrese, yani soyumuz İslam dinine hizmet eden bir aile değil. Yani seyit değilim, şerif değilim. Hazreti Ömer'in soyundan gelmiyorum. Yani dinin içinde atam dedem medreseleri yok ya. Günümüz Türkiye'sinde, günümüz çağında Allah hidayet vermiş. Ne yapacağım? İşime gücüme bakacağım. İbadetlerimi, taatlerimi yapacağım. Maneviyat kovalamayacağım. Kalbimi takip etmeyeceğim. Çünkü neden? Zaten bana tarif ediyor İslam. Tasavvuf bana tarif ediyor. Mutmain olmadığımı belirtiyor. Ama şimdi ben maneviyatlara girersem şuna emin olacaksın. Maneviyata girdin mi kardeşim? Haddini aştın. Kendini mutmain yaparsın. Kim yapıyor bunu? Nefis yapıyor. Nasıl yapıyor? Akıl ve irade eline alıyor. Bitti. Külli iraden seni çeviriyor. Gazap da zaten burada başlıyor. Allah'ın azabı zaten burada başlıyor. Eğer Allah Celle Celaluhu azmasa insanı bu duruma sokar mı? Sokmaz. Ama ne yapıyorlar? Adam tövbe alıyor, kamil. Adam tövbe alıyor, cennetli. Adam tövbe almış, yani tertemiz olmuş, maşallah, bir de makam mevkiye girmiş. Şeytan hiç yok. Nefistensin, o da yok. Varlık iddiasına düşüyor. O yüzden gazabı hak ediyor. Yani masum olan Allah'tır. Çünkü neden? Farz-ı ayın diye bir şey söylemiş Resulullah. Herkesin öğrenmesi gereken bilgi. Bu da tasavvufa girdiğin zaman öğrenmen, öğrenmesi gereken bilgiler bunlar. Bu anlatılanlar, bundan önceki anlatıların hepsi bir bilgidir. Tasavvufa girenler için bilgidir. Çünkü neden? Sana maneviyatta olmadığın gösteriliyor. Net. Delilleriyle, delil de öyle kalbine sormana gerek yok. Kur'an ve sünnetten, Rabbani alimler üzerinden bildirilmiş bilgiler. Bir kadar basit ya. Bu bilgiler bana kim olduğumu söylüyor zaten. Bitti. Kaçak yolcuysam da onu da söylüyor. Kaçak yolcusun diyor. Bitti. Derhal o zaman ne yapacağım? Tövbemi edeceğim. İşime gücüme bakacağım. Maneviyat kovalamayacağım. Yok böyle kalbime geliyor bilmem ne, bitti. Neden? Artık işittim ki bende bir nefis var. Bu nefis Allah'tan uzak. Ve Allah'a ortak koşan bir nefis. Gizli şirk kaynıyor. Bak hepsi net. Ben bir de buraya girersem, haddimi aşarsam çarpılırım, imansız ölürüm. Bu kadar basit. Artık bir de işittim. Sadat'ın nimeti burada var. İşte Sadat'ın nimeti budur. Neden? Helak olacak Sofi'ye uyarı gönderiyor. Sonunda helak olacak Sofi. Ne çekerse çeksin, ne hizmet yaparsa yapsın, bu bozukluğa düşmüşse delalete işi bitmiş onun. Onun işi bitmiş. Onu uyarıyorlar. Yani Mehmet'im, bu sohbetler, nasihatler gerçekten kıymetlidir. Herkes için kıymetlidir. Ama alan Aldığını zanneden, çalan. Bu üç zümreyi unutmayacağız. Alan bu delalete girmişse, delalete olduğunu uyanmışsa bu da alıyor. Burayı alırsa kurtarır ama bu delalete girip de ısrarla hele daha, hele daha bunu değil de, bunu değil de hele daha bilgi peşinde koşturanlar var. Onların da belirli alametleri var. Ne yaparlar? Yani delalete satın aldıklarını evet diyorlar. Allah şahit oluyor, melekler şahit oluyor. Evet diyor bu gerizekalılar. Sonra kalkıyorlar, ince ince sorular soruyorlar. Ulan ilk önce bir barış Allah Celle Celaluhu'yla. Bir itikadını düzelt. Batinilikten çık. Bura yok. Bura yok. İşitince evet doğru. Aynı adam ne yapıyor? Aynı adam başka başka sorular soruyor. Niçin peki bunu yapıyor? İlim gene diyor ki bu insan delalette olduğunu kesinlikle kabul etmiyor. Peki nasıl etmiyor bu adam? Hem işitiyor hem etmiyor. İşte nefisten kaynaklanıyor. Nefsine tabi olmuş akılla iradeli esir insan diyorlar buna Mehmet'im, esir. Edemez. Edemez. Kabul edemez. Çünkü o kalbine gelenleri ne demişti? Hepsi ilhami Allah'tan. Yani benim kalbim temiz demiş adam. İnanmış buna. Buna inanmış. Batına böyle giriliyor. Halbuki efendi duran bir sofya hidayete geldi. İşinde, gücünde, hayırda, ibadetini yapıyor. Bulunduğu yaşamda yaşıyor. Bazen mutlu oluyor, evliyaya bürünüyor hal olarak. Bazen de ümitsiz oluyor, korkulara düşüyor hal olarak. Yani bazen kendini kınıyor. Allah Celle Celaluhu bak bunlar azmadığı için ne yapıyor? Hidayetlerini koruyor. Bunlar da haddini biliyor. Bu maneviyatlara girmiyor. Maneviyattan bilgi çalmaya gitmiyor. Hatırla şimdi. Alan, aldığını zanneden ve çalanlar. E çalan ısrarla, ısrarla ilmi, ilme uymuyor. Yani aklı ve iradesini ısrarla duygularıyla, duygularına çevirir. O yüzden iflah olmuyorlar. O yüzden işte kurtulamıyorlar. Esaretin dibine girmişler. Allah muhafaza etsin. Çok uyanık olmak lazım derken işte böyle uyanık olmak lazım. Haddini bileceksin. Haddini bilmek zorundasın. Çünkü senin mürşidinin irşadında en önemli şey bunlardır. Yani ilimdir. Tasavvuf ilmi, şeriat ilmi çok kıymetlidir. Ehl-i sünnet inancı en kıymetlisidir. Fıkıh zaten bellidir. Fıkıhı uyduramazsın. Çünkü ona istidraçlı insanlar yapar. İstidraçlı insanlar e, fıkıh bellidir, abdestin farzı bellidir. İstidraçlı olan sapıklar yani. Onlar ben kabul etmiyorum derler. Faiz haramdır, ben kabul etmiyorum derler. Her şeye bir şey bulurlar. Bunlar zaten istidraçlılardır. Tasavvufta ama bu dediğim gibi efendi duracağına, manalara giren, insanların kalplerini okuduğum gibi gezen. Çünkü ne yapıyor Sofi?
Oturuyor, gelen giden Müslümanı kınıyor. Ama yani inancını kınamıyor ha. Kişileri kınıyor. Kalpleri çözer gibi oturmuşlar, kimseyi beğenmiyorlar. Çalışırken çalışırken bunu yapıyorlar. Efendi Müslüman öyle yapmıyor. Güler yüzlü, iyi niyetli, kendinin zaten bataklı olduğunu bildiği için başkalarının kusurlarını, eksiklerine uğraşmıyor. İşte aklı selim çok önemlidir. Allah'ın yardım aldığı kullar da delalete girmeyenler, yani maneviyata girmeyenler, batına düşmeyenler Allah'ın yardımını alıyor. Sultanın da himmetiyle ayakta kalıyor. Bu insan e, kemalata öldüğü zaman çıkma ihtimali kuvvetlidir. Çünkü Allah onun o maneviyat efendi durduğu için ona imanlı ölüm nasip edecek inşallah. O insan o zaman e, güzel ölecek. Ama dediğim gibi bu zamanda çok hastalıklı var. Çok düşüyorlar. Bir tövbeyle sonra kalkıyorlar. Sistematik de böyledir. Çok bilmiş böyle biraz da yaşlanmış kaşarlar var. Onların yanlarına gidiyorlar. Şeriat muhabbeti yok. Alim de değiller. Böyle aşk meşk, sultan bilmem ne, cennetler, makamlar, mevkiler, böyle tasavvufta derin kelamlar var. Ya benim bilen yani bilmediğim marzalar bilmem ne işittim ama benim yani işim yok, düşmem oralara. Bunların peşine düşüyorlar. Kendilerini perişan ediyorlar yani. O yüzden çok dikkat etmek lazım.